Bismillahirrahmanirrahim. Bu konuda İmam Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Oruç sadece yeme ve içmeden sakınmak değildir. Orucun tam ve mükemmel olması için gözetilmesi gereken bir şart vardır ki o da batini sükuttan ibarettir. İmran kızı Meryem'in selamullahi aleyhanın insanlara "Ben Allah'a oruç tutmayı adadım. O halde bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Yani oruçlu olduğum için sükut etmem gerekir" dediğini duymadın mı? O halde oruçlu olduğunuz zaman dilinizi yalandan koruyun. Gözlerinizi harama yumun. Kavga ve kıskançlık etmeyin. Gıybetten, münakaşadan ve yalandan sakının. Birbirinize karşı suratınızı asmayın. İhtilaf etmeyin. Öfkelenmeyin. Küfretmeyin. Ağzınızı bozmayın. Cidal ve kavga etmeyin. Zulüm ve eziyetten sakının. Cahilce davranışlardan, ahlaksızlıktan ve birbirinizi dışlamaktan çekinin. Allah'ın zikrinden ve namazdan gafil olmayın. Sükuta, düşünmeye, sabretmeye, doğruluğa ve kötü kimselerden uzak durmaya önem verin. Batıl sözden, yalandan, iftiradan, düşmanlık etmekten, kötü zandan, gıybetten ve başkalarını çekiştirmekten sakının. Ahirete yönelin. Allah'ın vaatlerinin gerçekleşeceği günleri bekleyin ve likaullah, yani Allah'a kavuşmak için azık toplayın. Huzur, vakar, huzu ve huşu gösterin. Gösterin, Mevlasından, sahibinden korkan köle gibi olmaya özen gösterin. Korku ve ümit halinde olun. Kalbini kusurlardan, içini hileden, bedenini pisliklerden temizlersen ve Allah'tan başka her şeye sırt çevirirsen, oruçla içini ve dışını Allah'ın yasakladığı şeyden temizleme vasıtasıyla onun velayetini kabul edersen, Allah'tan korkmanın hakkını içinde ve dışında eda edersen, oruçlu günlerinde nefsini Allah'a bağışlarsan, Kalbini onun için temizler de Hak Teâlâ'nın emirlerine göre amel etmeye onu memur edersen ve bu şekilde oruç tutarsan, gerçekten oruçlu olmuş, vazifeni yapmış olursun. Keza sana beyan edilen şeyden her ne kadar noksan bırakırsan, orucun da o kadar noksan olur. Bunu bilin ki oruç sadece yiyip içmekten sakınmak demek değildir. Sadece Allahu Teala bunu orucu bozan diğer amel ve sözlere örtü ve perde kılmıştır. O halde oruç tutanlar ne kadar az, aç kalanlar ne kadar da çoktur. Bu hadis de Vesail-i Şia kitabında 7. ciltte sayfa 119'da nakledilmiştir.